Merhabalar arkadaşlar ve devam ediyoruz Kasım ayı için burç yorumları. Ve yay. Benim sevdiğim burçlardan birisi yay, ateş grubu. Çok tatlı, çok şeker insanlar, dost, arkadaş, en iyilerinden benim için. Şöyle iş, para, aşk ve sağlık her zamanki gibi dörtşer tane kart çıkartıracağım. Arkadaşlar siz ben kart çıkartırırken lütfen geleceği düşünün. Ne istiyorsunuz? Kasım ayında sizin için ne gerçekleşmesini istiyorsunuz? Lütfen bu konuda bir düşünün. Yani sevgili yaylar çok seviyorlar. Bir yandan aşk oluyorlar ve biraz fazla kalbinden yaşıyorlar. Aklında değil, kalp. Bakın iki yaşantı var. Biri aklında, o da toprak grubu aklında yaşar. Ateş grubu kalbinde yaşar. İş konularda gayet düzgün. Ektiğini biçmeye başlıyorsunuz. Bakın ne ektiniz daha önce Kasım ayında biçmeye başlıyorsunuz. Güçlü bir ay iş konusunda. Adaletli bir ay. Hukuksal olaylar çözebilirsiniz. Bakın bir şeyler çözümlenecek. Hukuksal olaylar. Yani iş konularda gayet memnunsunuz, mutlusunuz. Ben bir sıkıntı görmüyorum hiç sizin için. Dikkat ediniz yaylar. Parasal konular çok önemli. Birisinden para saklayacaksınız. Birisi sizden para isteyecek, para yok diyeceksiniz. Para yok diyeceksiniz. Para var ama para yok diyeceksiniz. Zaten her zaman söylüyorum. Düşman edinmek istiyorsunuz, para borç verin. Buyurun düşman. Ya onun için sakın vermeyin. Kimse para vermeyin. Yok deyin. Zaten her zaman söylediğim bir tane daha atasöz var. Söylemeyin. Sevgide anlatmayın. Parayı da millete anlatmayın. Nazar bir şey var. Yani burada gördüğüm kadar zaten böyle yapacaksınız. Bir şey vermeyeceksiniz. Saklayacaksınız. Gizleyeceksiniz. Para konuda konuşmayacaksınız. Para var ama para yok. Aşk. Aşkın ne kadar çok para çıktı size. <laughs> Hediyeler, paralar akıyor. Bakın aşk. Eğer sizin aşkınız yoksa hayatında biri girecek ve paralı biri girecek. Yani durumu iyi bir kişi. Hayatınızda durumu iyi bir kişi giriyor. Eğer zaten aşkınız varsa yani bir yerde para akışı açılıyor size. Sizin aşkınıza şanslı, kısmetli bir dönem, para akışı söz konusu. Bakın para fazla. Para akışı. Ne yapacağınızı seçiyorsunuz. Oraya mı giderim, buraya mı giderim, böyle mi yiyelim, böyle mi içelim, böyle mi gezelim. Yani çok keyifli bir Kasım ayı. Sevgili yaylar. Süper. Ve sağlık.
Bakın çok duygusal olduğunuz için, çok duygusal, bazen bir şeyler kafaya takıyorsunuz. O bir şey takılan kafaya sizi rahatsız edebilir geceleri. Geceleri böyle düşünüyorsunuz. Ay böyle mi, şöyle mi, böyle mi? Dikkat edin. Sonra her şey kafaya takıyorsunuz. Bakın çok kafaya takıyorsunuz. O dedi, şu dedi. Bunları yapmazsanız mükemmel bir sağlık. Mükemmel. Onun için biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Mutluluklar dilerim.